Ondan sonra Ezgi de demiş ki Suna bence Abidin'in Korhan olduğunu öğrendikten sonra evlenmeye karar verdi. Ayşen şoför olduğunu düşünürken evlenmek istemişti. Bu açığa çıksın bari. Valla ben, ben de bunu çok düşündüm Ezgi. Hatta daha önceki videolarda söyledim. Yani ben Suna'nın öyle kolay kolay Abidin'le evlenmek isteyeceğini düşünmüyorum. Yani o iki yıllık zaman atlama süreci içerisinde mutlaka bir şeyler olmuştur diye düşünüyorum. Diğer taraftan Suna zaten bu Abidin'in dayısı olduğunu söyleyen adamla bir ilişki içerisindeydi. İlişkiden kastım yani bir iletişim içerisindeydi. Ve Suna muhtemelen belki de Abidin'in bu gerçek kimliğinin öyle veya böyle ortaya çıkacağını, belki çocuk ortaya çıktıktan sonra, çocuk doğduktan sonra ortaya çıkmasını istiyordu belki de Suna. Böyle bir durum olabilirdi. Ama ben de açıkçası Suna'nın böyle hani doğaçlama bir şekilde gittiğini değil, bazı şeyleri kendi kafasının içerisinde planladığını, onunla beraber, o düşünceyle beraber Abidin'le tekrardan bir evlilik sürecinin içerisine girdiğini düşünüyorum. Ki o zamanlar açıkçası Kaya'yla olan ilişkilerini de, Kaya'yla olan o özel sahnelerini de biz izledik. Hiç öyle kafasında Abidin falan filan varmış gibi durmuyordu.